İzmit Yenişehir Mahallesi'nde restoran kafe sahibi Kemal Sönmezay bir süredir bir özel hastanede tedavi görüyordu. Tüm tıp tüm tıbbi müdahalelere ve çalışmalara rağmen yaşama tutunamayan Kemal Sönmezay'ın cenazesi Yenişehir Mahallesi Yavuz Selim Camii'ne getirildi. Televizyonumuzun genel müdür yardımcısı Ayşe Sipahi'nin dayısı elli yedi yaşında ve iki çocuk babası Kemal Sönmezay'ın öğle namazına müteakip kılınan cenazesi kent mezarlığında toprağa verildi.
Cenaze namazını kılmaya uyun hazır olan imama. Allahu Ekber.